Ben Kazım Karabekir. Vatan çocukları, daima kendinizden öncekilerin yaşayış tarzını iyi bilin. Onlardan ibret ve örnek alın. İnsanlara hürmet etmek kadar hürmet ettirmek de bir borçtur.
Ben Nene Hatun. Üç aylık bebeğimi son bir kez emzirip seni bana Allah verdi. Ben de seni ona emanet ediyorum. Bebeğim anasız büyür de vatansız büyüyemez.
Ben Sütçü İmam. Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye aleyhine fetva verip düşmanlık yapanlar, bilin ki onların da damarlarında kafir kanı akar.
Ben Kara Fatma'yım. Kadın isem Türk değil miyim? Bütün millet vatanın kurtarılmasını bekliyor. İşte ben de kadın halimle geldim. İş göster emret yapayım.
Ben Şahin Bey. Kirli ayaklarımızın bastığı şu toprakların her zerresinde şüheda kanı karışıktır. Din için, namus için, hürriyet için ölüme atılmak bize Ağustos ayı sıcağında soğuk su içmekten daha tatlı gelir.
Ben Halide Edip Adıvar. Milletimizi kurtarabilecek olan şey kolaylıkla elde edilebilecek bir başarı değildir. Ancak manevi kudretimiz, hak ve adalet aşkımız, hürriyet aşkımız bizi kurtaracaktır.